Bana bir masal anlat baba içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun şekerle bal. Baba bir masal anlat bana içinde denizle balıklar yağmurla kar olsun güneşle ay. Bana bir masal anlat baba içinde sevdiklerim içinde İstanbul olsun Şehrin yanında, doğanın içinde masal gibi bir yaşam Spor alanları, hobi bahçeleri, yürüyüş yolları ve her ihtiyacınıza cevap veren sosyal imkanlarıyla Düşler Vadisi Riva'nın yeni etabı masalsı bir yaşam için sizleri bekliyor. Düşlerinizdeki yaşam için sizleri de satış ofisimize bekleriz. Emlak konut güvencesiyle.